Antalya'nın en köpek kemer bakalım, öyle başlayalım.
Yürüyor artık.
Can kurtaran.
<laughs> Allah razı olsun.
Atilla Bey can kurtaran.
<laughs> Allah razı olsun senden. Kedimiz yürüyor. Bir sorun yok.
İnşallah.
Birkaç defa daha gelip ilaç yapacağız.
Emecek yine beni.
Emecek tabii. Her şey normal. Vedat abi de geldi gördü zaten.
Evet. İyi yürümesi.
Canım, canım, canım.
Evet.
Canım, canım.
Yardımcı olayım ben size.
Zeytin yüzde seksen oranında sağlığa kavuştu.
İnşallah, inşallah.
Kavuşun bakalım.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Oğlum, oğlum.
Sakin ol zeytinimiz.
Ne oldu sana? Ne oldu canım? He? Ne oldu sana çocuğum? Acıkmıştır bu. Acıkmıştır benim oğluşum.
Yemeğini yedirdik biz onun.
Ben annesini emmedim ben. Annesini emmedim ben. Ha evimiz.
Kavuştun mu annene kuzum?
Korkma evimiz. Şurasından şişti neydi? Bak bak.
İğne yaptığımız yerler.
Ha. Oğlum. Eşim vefat etti. Bunu bize bakıcı aldı getirdi bana. Ben de bunu büyüttüm. Ee, üstünden gitmedi. Seviyordum. Ee, eşimin şeysini yokluğunu bununla taksim ettim. Çok seviyordu beni. Emiyor beni. Dışarıdan geç gelirdi. Sen neredeydin dedim. Bu pasını vururdum. Ona artık yuvarlanı verir, cilvelerini verir bana. Böyle bir şey, hiçbir şeysi yoktu. Şimdi ayın yirmi dokuzunda gitti. Gelmedi. Ayın otuzunda öğleden sonra geldi. Ayağını kırıyor. Beli kambur olarak. Sağ olsun Atilla Bey'e alo dedim. Geldi götürdü, Allah razı olsun. Her zaman için Atilla Bey geliyor. Neyse gerekeni yapıyor, Allah razı olsun. Çocuğumu bana götürdü can evime. Canım benim. Buraya bak, buraya bak. Oğlum, zeytin, zeytin, aşkım.
Zeytinim.
Şimdi e, teyze ben aradı. Sanırım ayın otuz biriydi. Öğleden sonra işte zeytin sürünerek eve geldi. Arka ayakları tutmuyor dedi. Biz de aracımıza bindik geldik. <clears throat> Zeytini götürdük. E, röntgen çekildi. Röntgen çekildikten sonra bunun pompalı tüfekle vurulduğunu, çünkü içerideki saçmalardan bunu anladık. Teyzeye söyledik zaten. E, o süreçte tedavisine devam ettik. Ve yapılması gereken her şey yapıldı. Şu anda sağlığı gayet iyi. yüzde seksen oranında sağlığına kavuştu. Ee, birkaç gün daha tedavisine burada devam edeceğiz artık. Çünkü artık zeytin strese girmesin diye, teyze de strese girmesin diye zeytini getirdik. Kalan tedavisine kendim geleceğim, burada tedavisine devam edeceğiz.
Sağ olsun evvelallah sonra Atilla Bey'in sayesinde ee, bu, bu hafta moralim iyi yani, iyileşeceğine ümidim geldi. İyiyim. Eve geldi şimdi daha iyi oldum.
Yavruna kavuştun yani.
Evet. Can yoldaşım.
Zeytin. Şimdi tabii ki bir haftası öncesine göre şu anda teyzenin mutluluğu, zeytinin mutluluğu biz örnek veteriner kliniği, veteriner hekim Atilla Sargın olarak bize mutluluk veriyor. Yani o canları kurtarmak bizim için gerçekten önemli. Ve dediğim gibi teyzenin dediği gibi ben de şu an çok mutluyum.
Evet, evet.
Yani tekrar tekrar teyzeye ve zeytine geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol, Allah sizden razı olsun. Can yoldaşım ben. Esmeray benim bu. Esmeray. Hep turistli artistlerin ismi mi olacak? Benim bir Esmeray. Var mı böyle bir yakışıklı?
Zeytin.
Yok, bırakacağız. Var mı böyle bir yakışıklı? Var mı? Var. Neden anasını sen?
Dur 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 böyle iyi, böyle bir böyle böyle.
Neden? Neden oğlum sen? He? Hayır. Hayır.